Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çin'de severek, bayılarak yediğim xiang la ji si yani acılı baharatlı kızarmış tavuk tarifini vereceğim. Xiang la ji si yapımında ilk olarak iki yüz elli gram tavuğu ince şeritler halinde doğruyoruz. Ben bunu kasapta füme olarak hazırlattım. Tavuk göğsünü aldım, füme olarak hazırlattım. Sonrasında da bu şekilde ince şeritler halinde doğradım. Normalde Çince'de de zaten xiang la ji si'daki sı bu demek. Yani ince şeritler halinde olması gerekiyor. Tavuğu doğrayıp hazır hale getirdikten sonra da marineleme işlemini yapıyoruz. Bunun için sadece iki yemek kaşığı soya sosu ve bir çay kaşığı karabiberi tavuğa döküp iyicene karıştırıp daha sonrasında da üzerine örtüp buzdolabına yarım saat dinlendiriyoruz. Tavuğu yarım saat marine ettikten sonra dış harcı için bir yumurta beyazı ve bir su bardağından iki parmak eksik nişastayı tavuğa döküp görünüşü aynı sert bir hamur kıvamında olana kadar karıştırıyoruz. Ayrıca nişasta konusunda da bir kısıtlama yapmadım. Çünkü mısır nişastasıyla da yaptım oluyor aynı şekilde. Patates nişastasıyla da yaptım aynı şekilde oluyor. Yani elinizde hangi nişasta varsa onu kullanabilirsiniz. Tavukları bu şekilde nişastayla iyice yoğurduktan sonra öncesinde kızdırmış olduğum yağın içerisine tavuk şeritlerini tek tek bırakıp kızartmaya başlıyorum. Bu şekilde tavukların renkleri hafif sarımtırak hale gelince kağıt peçetesiyle tabağıma topluyorum. Bütün tavuk şeritlerini bu şekilde kızarttıktan sonra kızarttığım tavukları tekrar ikinci kez kızartıyorum. Bu sefer renkleri altın rengimsi oluncaya kadar kızartıyorum.
İki kere kızartmak şart değil bu arada. Tavuklar ince olduğu için ilk kızartma aşamasında pişiyor zaten. Dış kısmı sadece birazcık daha yumuşak oluyor. Yumuşak halde sevenler ikinci kez kızartmasın. Ama eğer benim gibi dışı daha çıtır seviyorsanız ikinci kez kızartın mutlaka. Kızartma işlemi bittikten sonra yarım ay şeklinde doğradığım büyük boy soğanı, iki diş sarımsağı ve tohumlarını çıkartıp ikiye kestiğim kurutulmuş çili biberleriyle soteleyeceğim. Bir tavaya dört beş yemek kaşığı yağ döküp kızdırdıktan sonra doğramış olduğum soğanları da ekleyip saydamlaşana kadar pişiriyorum. Bu arada soğanlar pişerken bu yemek hakkında kısa bir bilgi vereyim. Bu yemek Çin'in Dongbei bölgesine, yani Kuzeydoğu bölgesine ait bir yemek. Zaten Kuzeydoğu'nun yemekleri oldukça lezzetli ve güzel ve çok meşhur da aynı zamanda. Changsha'da yaşarken de bu yemeğin müptelasıydım. Dongbei restoranları vardı. Sürekli bu yemeği sipariş ediyordum ama internette kesinlikle orada yediğim gibi değildi e, anlatılan tarifi. Daha çok sotelenmiş şeklindeydi. Bu yüzden ben genelde Changsha'da yediğim şekildeki tarif verdim sizlere. Soğanlar bu şekilde saydamlaştıktan sonra acı biberleri ekleyip iki dakika bu şekilde pişiriyorum. Ben bu yemekte kurutulmuş çili biberi kullandım ama eğer yoksa normal başka acı biber de kullanabilirsiniz. İlla çili biberi olmak zorunda değil, yeter ki acılık versin. iki dakika sonrasında sarımsakları rendeleyip ilave ediyorum ve soğanlar hafif karamelize olana kadar pişirmeye devam ediyorum. En sonunda da iki yemek kaşığı su ve iki yemek kaşığı soya sosunu tavaya ekleyip ardından da kızartmış olduğum tavukları tavaya koyup bu şekilde üç dakika kadar karıştırarak soteliyorum.
Ve yemeğimiz artık hazır. İstediğiniz şekilde de servisini yapabilirsiniz. Ben Çin'de bu yemeği neredeyse her gün ama her gün yiyordum. Yanında da hep pilavla servis ediliyordu. Bu yüzden de sunumu yaparken bir kase pilav da ekledim. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yalnız yemek gerçekten çok lezzetli. Yani anlattığım için, gösterdiğim için, tarif oluşturduğum için kesinlikle demiyorum ama bunu yapın, yiyin. Gerçekten yiyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ettim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.